Arkadaşlar yanlış taktım ya. Az önce şu fanı bu tarafı üflüyor. Böyle dursa mı durmasa mı sizce? Bu tarafı üflemesi lazım ya. Dik çalıştıracağız. Bir yorumlara yazın bakalım. Belki değiştiririz. Şu an egzoz fanı buradan alıyor havayı, içeriye veriyor. Şimdi buradaki sıcaklığı kim atacak? Bu atacak tabii ki de. Olmadı. Değiştireceğim. Uğraşıyorum ya böyle. Ne yapayım? Odam böyle dağınık biraz. <laughs> Her yerde bilgisayar, onları topluyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir bilgisayar topladık. Arkadaşlar şu anda efsane bir şekilde bilgisayar topladık ve şu anda bu makina efsane. Hard diskimiz. Hard diski buraya montajladım. Şurada kablo gözükmesin dedim ama şunu kullansaydım ısınma sorunu olacağı için ana kabloyu kullanmayı tercih ettim. Her zaman daha sağlamdır. Buraya bir tane fan taktım. Çünkü ben bu makinayla mining de yapacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bunu yapmak zorundaydım. Burada RGB fanlarımız var. Kablolama sistemini harika bir şekilde yapmaya çalıştım. Şunlar gözükmesin dedim ama bu araya da sokabilirim. Yani şuradaki kablolama kısmı arkadaşlar, bakın tertemiz. Hepsi altta geçiyor. Şunu şöyle saklıyorum. Şuradaki kabloyu da saklıyorum arkadaşlar. Bunlar şuraya fan takılacak daha. Şurada bir fanım var. 3 tane daha fan takma yerimiz var arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane fan takma yerimiz var. Egzoz fanımızı takacağız. Olmazsa olmazlardan zaten. Şöyle bir geri gelelim arkadaşlar. Kasamızın şuradaki fanını görüyorsunuz. Bu da burayı kapatmak istemedim arkadaşlar. Çünkü bu fan da önemli. Çünkü buradan hava alamazsa güç kaynağını soğutamaz arkadaşlar. Dolayısıyla ısınır ve yanar. Bu çok güzel bir kasa arkadaşlar. Şöyle bir camlı bir kasa bu arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Full camı da burada. <laughs> Çoraplarım da burada. Neyse. Durum vaziyet böyle. Ben kasayı böyle aldım. Kasa toplama serimizde böyle artık hani gerçekten efsane bir şekilde toparladık arkadaşlar. Kablo kirliliği yok gördüğünüz gibi. Çok şöyle uzaktan mı göstereyim bakayım, beğenecek misiniz? 10 üzerinden kaç verirsiniz arkadaşlar? Bir yazın bakalım. Hatta şöyle de bir SS alabilirsiniz. Aynen bu şekilde.
Görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde kasa şu anda toplandı. Ve burada aynı şekilde vidalarını ben sökmüştüm. Dolabın üzerine koyacağım zaman. Şu an şu şekilde gerçekleşti. Şöyle klipslerle yaptım. Dış görünüşü de bu şekilde. Kabloyu takacağız ve çalışacağız. Şurada kasamın şeyi, lastikleri yok. Bunları ayarlayacağız. Şunun gibi. Yani aldığım kişi bunları kaybetmiş arkadaşlar. Bu kasa ikinci el geldi bana. Şu alt tarafı alt tarafta olacağı için arkadaşlar, yani ona hiç dikkat etmiyorum. Şöyle bir değerlendirin bakalım. Hatta kaldıracağım şimdi kasayı. Başka eksik bir yeri var mı diye bir kontrol edeceğim. Şu egzoz fanını taktıktan sonra da kasayı dikeceğim. Ondan sonra da tekrardan bir değerlendirme yaparız. Arkadaşlar startı vermek istiyorum birlikte. <laughs> Fanı falan taktım. Ya takmadım da bir fişi çalıştıracağım. Şimdi hemen startı verelim birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Fan biraz zor dönüyor yalnız, neden? Ve geldi. Harika. Hadi keyboard klavye diyor. Her şeyi takmış olmam lazım oysa ki. Her şey hazır. Fan biraz zor dönüyor sanki ya. Bakayım. Baksana. Of, o zor dönüyor, onu gördüm. Bak duruyor. Oo. Hadi ya. Bu şu anda 400 lira falan, 500 lira. İnşallah bir sıkıntı çıkartır mı bana? Gerçi daha yeni açtığım için olabilir. Önemli olan şuradaki fanlar. Boş ver işlemciyi. <laughs> İşlemci de önemli de. Oh, şu an soğuk çalışıyor var ya. Oh, estir estir. Mining'e soktuğum zaman nasıl olacak acaba? İyi, buradan da hava geliyor güzel. Vallahi şu anda bir sıkıntı yok gibi ama şu an şuraya kadar çok temiz güzel hava geliyor. Bu nasıl? Evet. Şu an şuraya kadar efsane bir hava geliyor. Şurası sıcaklanmaya başladı. Ekran kartına görüntü veriyor ya. Ama işlemci de soğuk çalışıyor. Güzel. Şu an bir sıkıntı yok ya. Efsane. Sadece şu canımı sıktı biraz. Baksana. Canımı sıktı. Üzdü beni.
Neyse inşallah. İşlemciyle fazla yüklenmiyoruz ya. Önemli olan bizim şu anda ekran kartımız. Şuradaki ışıklar çalışıyor mu? Evet, buradaki ışıklar da çalışıyor. <laughs> Süper. <laughs> Efsane. Işıksız olmaz. Şuradaki ışıkla RGB fan alacağım buralara arkadaşlar. 1, 2, 3. Kontrollü yapacağım ben bunları. 4. Bir tane de buraya. Hatta şuraya da bir tane. Abartacağım 5. 6 taneye <laughs> kadar fan komple. Hatta şuraya falan düşünüyorum ama buralara gerek yok bence. Şu hard disk olduğu için. Belki hard diski şu yukarıdaki makinayı hard disk deposu yaptığım zaman şunlara gerek kalmayacak. Bu arada SSD'mi gömdüm arkadaşlar. SSD kayıp. <laughs> SSD nerede sizce? <laughs> Arkadaşlar burada bir tane SSD var. Nerede? SSD kayıp. Bilgisayar içerisinde. Koskocaman bilgisayar içerisinde SSD kayıp. Bilemiyorum. <laughs> Yorumlara yazın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu bu kadar. Şunu da taktık mı tamamdır bizim işimiz. Hadi bay.